Fosiller geçmişteki canlılar hakkındaki yegane bilgi kaynağımız. Onların nasıl yaşamlar sürdüklerini, neye benzediklerini, hangi canlılarla akraba olduklarını öğrenmemizi sağlayan araçlar fosiller. Bu fosillerin keşfi ve incelenmesi üzerine kurulu kocaman bir bilim dalı olan paleontoloji, benle birlikte milyonlarca insanın ilgisini çekiyor. Bu alanda her yıl onlarca yeni keşif yapılıyor. Yeni canlılar, var olan canlıların yeni türleri, günümüzdeki canlıların ataları, akrabaları ve daha nicesi. Tüm bu canlı keşifleri çoğunlukla tekil hayvanlar üzerinde yapılıyor. Fosillerin ne kadar nadir oluştuklarından daha önce bahsetmiştim. Bu kadar nadir oluşmalarının yanı sıra bizler tarafından bulunmaları da bir o kadar nadirdir. Ancak bazı fosiller var ki nadirliğin sınırlarını zorlamakta. Gerçekten birer doğa harikası olan fosiller. Bugün bu fosillerden birkaçına bakacağız. İyi seyirler. Nadirliğin sınırlarını zorlamak bir fosilin kolay kolay yapabileceği bir şey değil. Fosiller zaten kendi başına oluşması inanılmaz nadir şeyler. Ki bu fosiller genellikle tek bir canlıdan, hatta bir canlının ufak parçalarından oluşuyor. Bunlar birkaç omur, bacak kemiği veya sadece iki adet dişten ibaret olabilir. Tüm bunlar tek bir canlının parçalarıdır. Bunların bile oluşması bu kadar nadirken, neredeyse tam bir iskelet veya yumurta dolu bir yuvanın fosilleşmesinin ne kadar nadir olduğunu siz düşünün. Tüm bunları neden anlattım? Çünkü bahsedeceğim fosil tüm bunları yıkıp geçiyor. Küçük canlıların, özellikle bebeklerin kemikleri çok daha zayıf ve hassas olduklarından fosilleşmeleri daha da nadirdir. Ancak bu fosilde hem bir yetişkinin hem de bir, bir sürü bebeğin fosilleştiğine tanıklık ediyoruz. Bir yetişkin ve onu takip eden otuz dört yavrudan oluşan bir aile fosili. Bu fosildeki canlılar birer Psittacosaurus. Bu canlılar boynuzlu dinozorlar olarak da bilinen seratopsiyanların atalarındandır. Bu fosil Çin'de keşfedildi. Çin özellikle Gobi Çölü ile birlikte tüylü dinozorların resmen mesken yeri. Bu videoda Gobi Çölü'ne tekrar döneceğiz. Unutmayın burayı. Dinozorlarda yavru bakımı olduğunu uzun zamandır biliyoruz. Yumurtaların üzerine yatmış şekilde bulunan oviraptor gibi. Ancak bu yetişkin yavruları pek de koruyamamışa benziyor. Ölümlerinin nedeni halen tam olarak bilinmese de yuvayı su basması veya volkanik zehirli gazlar en muhtemel sebepler. Permiyen döneminin sonunda, yani günümüzden yaklaşık iki yüz elli milyon yıl kadar önce dünya, geçmişte ve şimdilik en büyük yok oluşunu yaşadı. Bu yok oluş karadaki yaşamın yüzde yetmişini, denizin ise yüzde seksen kadarını yok etmişti. Bildiğiniz dünya sıfırlanmış gibiydi. Karada yaşamın yeni sahipleri ise terapsidlerdi. Bu canlılar memeli evriminde de önemli bir yere sahipti. Bu canlıların çoğunun ağzında diğerlerinden daha uzun sivri dişler bulunur. Bunlar şimdilerde ağzınızdaki köpek dişi olarak bildiğiniz dişlere dönüştü. Ve bu hayvanlardan birisi gelmiş geçmiş en güzel fosillerden birinde yer alacaktı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında paleontolog James Kitching, Güney Afrika'daki bir geçidin tabanı yakınlarında dışarı fırlamış ufak bir kafatası parçası keşfetti.
Kayadan görüldüğü üzere geride fazlası da vardı. Ancak Kitching'in bilmediği şey Trias'tan kalma iki oda arkadaşını bastığıydı. Fosildeki ilk hayvan bir Thrinaxodon'du. Bu hayvan aynı zamanda Walking with Dinosaurs'un ilk bölümünde gözüken hayvandır. Thrinaxodonlar muhtemelen kendilerine yuva kazan canlılardı. Çünkü bu tarz ilkel memelilerin çok sayıda örneği bir yuva içerisinde kıvrılmış halde bulunmuştur. Yanındaki canlı ise bir Broomistega'ydı. Broomistega Trias döneminde yaşamış semender benzeri bir amfibiydi. Günümüzde bile bu tarz farklı türlerdeki canlıların bir araya gelişi çok çok nadir rastladığımız bir şey. Hele ki fosilleşmiş hali inanılmaz. Peki bu canlılar nasıl bir araya geldi? Bunun için birkaç fikir var. Sel sularının Broomistega'yı Thrinaxodon yuvasına sürüklemiş olması, Thrinaxodon'un Broomistega'yı avlayıp kendi yuvasına getirmiş olması ya da Broomistega'nın kendi rızasıyla yuvaya gelmiş olması gibi gibi. İlkinden başlarsak, sel sularının böylesine bir hayvanı o küçük yuva girişinden sokup o pozisyona kadar getirebilmesi muhtemel olsa da pek mümkün görünmüyor. İkinciye bakacak olursak, Broomistega fosilinde birkaç ısırık ve diş izi bulundu. Bu izler her ne kadar tehlikeli olsa da Thrinaxodon'un dişlerine uymuyorlar. Dolayısıyla elimizde tek bir ihtimal kalıyor. O da Broomistega'nın kendi isteğiyle yuvaya girip Thrinaxodon'a sokulması. Peki bu nasıl olmuş olabilir? Öncelikle Broomistega muhtemelen nefes almada zorluk çekmesine neden olan bir kaburga kırığına sahipti. Yani kendi başına hayatta kalması pek de mümkün değildi. Broomistega hem ısınmak hem de güvende kalmak için Thrinaxodon'un yuvasına girip onunla beraber ölüp fosilleşmiş olabilir. Şu ana kadar gördüğümüz fosiller zorunluluktan birbirine sokulmuş canlılara ya da talihsiz bir kaza sonucu ölen bir aileye aitti. Ancak şimdiki hepsinden daha ilgi çekici. Aynı zamanda en popüler fosillerden biri. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Gobi Çölü'nde fosil bulma amacıyla sürdürülen araştırmalar en büyük meyvelerinden birini verecekti. Velociraptor'a karşı Protoceratops. Bu fosil bana kalırsa keşfedilmiş en harika fosillerden birisi. Çünkü bize dinozorların yaşantısı, mücadeleleri, kuş olmayan avcı dinozorların nasıl davranışları olduğu gibi pek çok konuda yardımcı oluyor. Bu iki dinozor açıkça mücadele esnasında ölmüşlerdi. Her ne kadar tam ölüm şekilleri bilinmese de fosil açıkça aynı anda öldüklerini gösteriyor. Fosildeki canlılardan ilki olan Protoceratops, Protoceratopsidae ailesine ismini veren bir ceratopsian. Her ne kadar bu canlılardan beklediğimiz gibi devasa boynuzlara sahip olmasa da bir yakaya sahip. Günümüzden yetmiş beş ila yetmiş bir milyon yıl önce günümüzdeki Moğolistan'da yaşamıştı. Açıkça görüldüğü üzere elini ısırdığı hayvan ise bir velociraptor. Bu canlı ise raptorgiller olarak da bilinen dromaeosaurların bir üyesiydi. Bu iki hayvanın ölüm nedeni halen net değil. Ancak elimizde güçlü fikirler var. Örneğin bu iki hayvanın bataklık tarzı bir yere düşüp son mücadelelerini orada yapmış olmaları mümkün. Bunun yanında ani bir kum fırtınası veya kumul çökmesi gibi sebepler nispeten daha mümkün. Ancak bunun yanında Protoceratops'un zaten ölmüş olduğu ve Velociraptor'un onun leşinden faydalanmak için gelmiş olabileceği düşünüldü. Bu pek de muhtemel değil. Çünkü Velociraptor'un bir eli açıkça Protoceratops'un ağzında.
Diğer eli ise kafasını tırmalarken ayakları karnını tekmelemekle meşgul. Leş temizleyen bir hayvanın bu pozisyona gelmesi pek de mümkün değil. Oyun oynamıyoruz sonuçta. Bununla birlikte Velociraptor'un attığı pençe darbeleriyle Protoceratops'un boğazını karartmış olabileceği, Protoceratops'un son çare olarak elini ısırıp üzerine çökerek Velociraptor'u ağırlığı altında ezmiş olabilir. Protoceratops'ların genellikle sürüler halinde yaşadıkları kabul edilir. Bu hayvanlar gömüldükten sonra sürünün diğer üyeleri Protoceratops'u çıkarmaya çalışırken uzuvlarını koparmış olabilirler. Bu da Protoceratops'un bazı uzuvlarının neden olmadığını açıklıyor. Keşfettiğimiz bir sürü iyi korunmuş fosil örneği var. Hayvanların derilerinin, tüylerinin ve hatta iç organlarının korunduğu örneklere sahibiz. Bunlar gerçekten çok spesifik şartları gerektiren çok güzel fosiller. Fosillerin bir kısmı doğa gezginleri, doktorlar ve hatta çocuklar tarafından keşfedilebilir. Yani bildiğiniz yanlışlıkla keşfedilmiş fosillerden bahsediyorum. İşte bu fosil de onlardan bir tanesi. iki bin on bir yılındaki bir maden kazısında çevredeki kayalardan çok daha sağlam ve farklı renkte bir şey bulundu. Bunun kesinlikle incelenmesi gerekiyordu. Bu şey uzun çabalar sonucu oradan çıkarılabildi. Bu şey bir taştan çok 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 daha öteydi. Bu bir dinozor fosiliydi. Durun durun. Bu şey bir iskelet falan değildi. Bildiğiniz elimizde bir dinozor vardı. Fosilleşen şey sadece iskelet değildi. Hayvanın kendisi tüm zırhıyla birlikte korunmuştu. Bu hayvanın zırhı, sırt plakaları, kafası ki dikkatinizi çekerim kafatası değil, kafası inanılmaz bir biçimde korunmuştu. Öyle ki ankilozorların genellikle sadece sırt plakaları fosilleşir. Ancak bu fosilde sırt zırhının tamamı korunmuş halde. Bu hayvan muhtemelen bir nehirde ölüp sel sularıyla denize sürüklenmişti. Burada bir süre sonra deniz tabanına çöktü. Daha önce fosilleşmenin mineraller sayesinde yaşandığından bahsetmiştim. Bu örnekte mineraller hayvanı inanılmaz iyi bir şekilde sarıp adeta onun kalıbını çıkarmıştı. Zamanla üzerine yerleşen katmanlar ise bu hayvanın orijinal formunu günümüze kadar korumasını sağladı. Bu etkenlerden yalnızca biri bile doğru şekilde denk gelmeseydi, bu hayvan kilometrelerce ötede çok farklı bir şekilde fosilleşebilir veyahut hiç fosilleşmeyebilirdi. Bu kadar şartın doğru şekilde denk gelmesi bu muhteşem fosilin günümüze kadar ulaşmasını sağladı. Bu hayvan bir Borealopelta. Borealopelta zırhlı dinozorlar olarak da bilinen ankilosoritlerin bir üyesidir. Bu familya iki alt aileye ayrılıyor. Ankilosoritler ve nodosoritler. Ankilozorlar, uyku, ankilozorlar kuyruklarının ucunda birer topuz bulunduran canlılardır. Nodozorlarda ise böyle bir topuz yoktur. Borealopelta da onlardan biriydi. Hayvanın zırhı o kadar iyi korunmuştu ki zırhındaki pigmentler dahi korunmuştu. Bu sayede canlıların rengini dahi öğrenebildik. Borealopelta'nın zırhı kahverengi turuncu arası bir renge sahipti. Gerçekten inanılmaz. Bir fosil canlısı hakkında daha ne kadar bilgi verebilir inanın bilmiyorum.
İşte böyle. Fosiller en küçük halleriyle bile inanılmaz şeyler. Neticede binlerce, hatta milyonlarca yıl öncesindeki canlıların, onların yaşadığı ortamların neye benzediklerini bize gösteren yegane şeyler. Fazlaca nadir olsalar da bulunan fosillerin incelenmesi, geçmiş zamanı aydınlatmanın tek yolu. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.